Merhaba arkadaşlar. Ben genelde sabahları çok böyle nemrut olurum, odaksız olurum. Keşke böyle Seda Sayan gibi enerjik olabilsem, lazer odaklı olabilsem. Eşim Sertaç mesela öyledir. Çok böyle lazer odaklıdır ve ne yapacağını çok iyi bilir ve kafası böyle çok net çalışır, çok keskindir. Ama ben öyle değilim yani. Sabahları böyle ay bir üzerimde bir huysuzluk vardır. Aman ne yapacağım ben? Üf, böyle burnumdan solurum. Böyle bir boş kafa çok iyi bir şey de değil yani. Diyelim bugün birkaç tane toplantım var, derslerim var daha öğleden sonra ama bunlar. Ama onları düşünüp şu anda bile odağımı dağıtmasına izin veririm bu toplantıların. Dolayısıyla kendi asıl yazma işlerime, üretme işlerime odaklanamam falan. Böyle bu tarz hatalara düşerim. Bu tür durumlarda mesela şöyle bir şey yapmam gerektiğini biliyorum ben. Lazer odaklı olmalıyım aslında. Uzun vadeli düşünmeliyim. Beni gerçekten heyecanlandıracak bir projenin ucundan tutsam, başlasam, üretmeye başlasam aslında çok güzel şeyler üretirim. Ama içimden de gelmiyorsa zor geliyor. Onunla cebelleşmek, o irade savaşı, yapmam gereken işler listesi de uzun. Gene orada da işlerim çok yapacak. Ama onları da yapmaya hevesim, iradem şu an yetmiyor. Mesela sabah kahvemi daha yeni içmişim ya da etki bile etmemiş, daha kafam açılmamış, yapasım gelmiyor. O tür durumlarda arkadaşlar ben genelde Medium'da ya da yapay zeka ile böyle hoşuma gidecek bir deneyle güne başlamayı tercih ediyorum. Ufak, hani böyle kedi nasıl iple oynar ya, ben oynayabileceğim entelektüel anlamda beni heyecanlandırabilecek bir sorunun peşinden gitmeye çalışıyorum. Mesela dün böyle bir şey yaptım. Dün dedim ki diğer gezegenlere insanlık ne zaman yerleşecek? Bununla ilgili gelecek projeksiyonları yıl yıl çıkartayım ben dedim. Yapay zekaya bunu sordum. Güneş sistemindeki önce diğer gezegenlere insanlık ne zaman yerleşecek? Mesela biz Mars'a ya da Venüs'ün bulutlarına ya da işte Jüpiter'e ya da Ay'a ne zaman koloni kuracağız? Güneş sistemindeki bütün o gezegenlere ne zaman yayılacağız? Yıllar içerisinde, önümüzdeki 10 yıllar içerisinde bunun seyri nasıl olacak ve hangi yıllarda olacak? Bunu sordum. Sonra hızımı alamadım. Diğer güneş sistemlerine, yani diğer yıldız sistemlerine ne zaman acaba yerleşeceğiz? Yani mesela Alpha Centauri'ye en az 50 senesi var belki. Belki 100 sene sonra diğer yıldız sistemlerine de yıldızlar seyahate de geçtikten sonra diğer yıldız sistemlerindeki gezegenleri de keşfetmeye başlayacağız. Belki oralara yıldız gemileri göndereceğiz. Bunların acaba uzun vadeli projeksiyon zamanları nasıl olacak?
Ve bununla ilgili sorular aklımı kurcalıyor sürekli. Onları sordum. Ve hoşuma da gitti. Böyle öğrendikçe açıldım. Açıldıkça çok güzel bir makale ortaya çıktı. Makale sabahımı şenlendirdi. Aklım keskinleşti. Motivasyonum yerine geldi. Bastım o makaleye, oh rahat ettim. Tamam, artık günüme daha böyle pozitif devam edebilirim. Çünkü o momentumda, onun verdiği güçle, o moralle ne yaptım ben? Flow zone'u yakaladım. Yani akış deneyimi elde ettim. Ama başlarken akış deneyimi yoktu bende. Yani ilhamla günüme başlamadım ben. Ben günüme başlarken şikayetle başladım. Aman üf, gene ne yapacağım acaba? Kararsızlık vardı üzerimde, korku vardı, stres vardı. Ne yapacağımı da bilmiyordum. Ama birazcık kendimi zorlayınca acaba ben neyi merak ediyorum diye böyle biraz hoşuma gidecek, dopamini salgılayabilecek sorular neler? Meraklarımın peşinden gitmeye başlayınca gerisi çorap sökü gibi geldi. Gerisi artık kedinin iple oynaması gibi. O dopamin başladığı anda devamı geliyor zaten. Yeni sorular sormaya başlıyorsun. Yeni sorular sordukça yapay zeka çok hızlı yanıtlıyor onları zaten. Onun verdiği o hareket, o dopamin benim günümü şenlendirdi ve bana inanılmaz bir momentum sağladı. Akış deneyimi sağladı. Onun verdiği enerjiyle de artık içimde günün geri kalanında yapmam gereken şeyler için daha fazla enerji hissediyorum, umut hissediyorum. Bu şekilde arkadaşlar sabahlarınıza bereket katabilirsiniz. Yani böyle meraklarınızın peşinden giderek, hayal yolculuklarına çıkarak, ufacık bir şey bularak böyle acaba beni ne heyecanlandırır ya diye buradan yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çoğu zaman şöyle bir yanılgı içerisinde oluyoruz. Ya güzel bir şeyler olsa da günüm şenlense. Ya da bir güzel bir haber alsam bir yerden de günüm şenlense falan. Bir haber falan olmayacak arkadaşlar. Bu gününüzü şenlendirme ya da pozitif hale getirme, üretken hale getirme sizin sorumluluğunuzda. Dolayısıyla dışarıdan bir şey beklemeyi bırakın. Bu dopamin salgısını mesela acaba güzel yatırımlarım para kazanmış mı? Yok işte yazdığım yazı güzel okunmuş mu? Yok YouTube videolarım güzel izlenmiş mi? Bunlardan beklemeyin moralinizi. Ya da e-mail neler gelmiş bana e-mailler. E-mailler sizi heyecanlandırmayacak yani. Kendi heyecan dalganızı kendiniz oluşturmanız lazım. Surf yapmak gibi bu. Bu surf'ü ben böyle kendim başlatacağım. Ve bu heyecan dalgasını başlattığım zaman devamı gelecek. Ama başlarken ilham falan yok yani. Ben sabahleyin başlarken daha kahvemi içmemişim, açılmamışım, hiçbir şey, negatifim, gayet negatifim yani oturduğum anda. Ama başladıktan sonra ve çalışmaya biraz kendimi zorladıktan sonra ve yapay zekayla güzel sonuçlar elde ettikten sonra açılıyorum. Bu açılmam belki 5-10 dakika, bazen 15 dakika, 20 dakika sürüyor. Orada sabretmem gerekiyor.
Odağımı kontrol edebilmem gerekiyor. Dikkatimi dağıtmadan. Şu anda mesela e-mailler değil, Instagram, TikTok falan değil konum yani. Ya da dünyada ne olmuş beni ilgilendirmiyor. Kendi yapacağım deneylere odaklanmalıyım. Ve çünkü bu deneyler beni mutlu edecek. Bu deneyler beni üretken hale getirecek. Ve her sabah bunu bu şekilde iradeyle, güzel bir irade savaşıyla güzel deneylere her sabah başlarsam biliyorum ki günümün geri kalanı da güzel geçecek. Çünkü diyeceğim ki ha bak sabahım çok bereketli, çok güzel geçti. Bir saatte çok güzel bir makale ortaya çıkardım. Çok güzel sorular sordum. Çok güzel cevaplar aldım. Bu beni heyecanlandırdı. Enerjimi zirveye taşıdı. Şimdi artık günün geri kalanında o daha tatsız işlere bakabilirim. Daha böyle içimden gelmese de dönmem gereken e-maillere dönebilirim. Bu arada bu yapmam gereken diğer işlerde de ben yapay zekayı kullanıyorum. Mesela çok üşendiğim e-mailler var. Buna cevap vermeyi üşeniyorum. Çünkü angarya geliyor. O e-maili koyuyorum yapay zekaya. Diyorum ki buna işte kibarca, güzel, nazik, hoş, şu tonda, şu mesajları vurgulayan bir e-mail yanıt yaz. O yazıyor bana. Sonra o yanıtı beğenmediğim taraflarını kendim elden geçiriyorum, güzelleştiriyorum ve yolluyorum yani. Kendi sesimi de katarak içine. Dolayısıyla böyle üşendiğim bir e-mail işlerini de bu şekilde çok daha hızlı halledebiliyorum arkadaşlar. Yani diyeceğim şey şu, sabahları özellikle kahvenizi içerken yapay zeka sizin en büyük dostunuzdur arkadaşlar. Sabahleyin bu yapay zeka deneylerini yapın, dopaminle dolacaksınız. Dopamin deneyleri yaptıkça, meraklarınızın, hayal gücünüzün peşinden gittikçe, problem çözdükçe işleriniz, günlük işleriniz daha hızlı akacak. O yapay zekanın verdiği o hızlı akıyor ya cevaplar. Tak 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 100 tane birden çıkarıyor mesela. Ya da işte bir essay yaz diyorsun, yazıyor. E-mail'e cevap ver diyorsun, veriyor. Onun verdiği dopamin bambaşka bir şey arkadaşlar. O gününüze gerçekten neşe katıyor, bereket katıyor. Asistanınız oluyor sizin ve onunla diyalog halinde ilerlediğiniz için çok daha hızlı ilerlemiş oluyorsunuz. Sihirli böyle 10 katı daha üretken hissediyorsunuz kendinizi. Bütün blokları bir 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 önünüzden kaldırıyorsunuz. En önemli bloğunuz, şunu bilin ki beyniniz. Yani beynin her zaman korkak olan, korkuyor çünkü. Beynin her zaman huysuz. Beynin içindeki negatif sesler her zaman negatif onlar yani. Onlarla baş etmek en zoru arkadaşlar. Sabahları hele. Benim için sabahları daha zor bu. Bu tür zamanlarda işte pozitife sıçrama adına sizin merak deneyleri, hayal gücü deneyleri yapmanız lazım. Bunun için de yapay zekayı kullanmanız lazım. GPT-4 ya da GPT 3.5 size her şeyi çok güzel veriyor zaten. Onun verdiği o hareketle, bereketle sabahınızı çok güzel şenlendirebilirsiniz. Gününüzü de 100 kat daha üretken hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bunları mutlaka uygulayın. Bakın o zaman sabahlarınız çok daha verimli, bereketli, enerjik olacak. Hoşça kalın.